Herkese merhaba arkadaşlar. A V M'de bize saklambaç oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün A V M'de saklambaç oynuyoruz.
Hadi bak yakalamacı oynuyoruz.
Şimdi Ezgi, Ezgi mi sayıyor? Tamam, Ezgi saysın. Ege gel saklanalım. Saklan saklan saklan. Heh. Şimdi Ezgi'den saklandık. Bakalım Ezgi bizi bulabilecek mi? Gördüm diyor. <laughs> Beni bulamadı. Bakalım beni bulabilecek mi? <laughs> Nereye gidiyorsun Ezgi, sen buraya saymıştın. Sobeleyeceğim ben, sobeleyeceğim ben, sobeleyeceğim. Sobeleyeceğim buraya, sobe sobe. Sen buraya saymıştın.
Hadi yayın.
Şimdi Ezgi, Ege saysın. Ezgi saklan. Hayır, dön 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 dön, saklan saklan. Say say saklan demişim. Say. Ege bakma, kapat gözünü. Kapat. Bekle burada. Bakalım bizi bulabilecek mi? Bakalım bizi bulacak mı? Bekliyoruz. Gel gel sobeleyelim, gel gel gel. Gel gel. Sobe sobe sobe. Sobeledik, gördün mü?
Ana nereye saklandın?
<laughs> Söylemem nereye saklandığımı. Şimdi ben sayıyorum, tamam mı? Siz saklanıyorsunuz. Ben sayıyorum, saklan tamam mı? Aynı yere saklanma, farklı yere saklan. Sayıyorum hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmaya ne be? Bakalım. <laughs> Gördüm. Özür dileriz. Sizi gördüm, buldum sizi burada. Sizi ben buldum. Sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim, ben sobeleyeceğim. <laughs> Sobe. Şimdi kim sayıyor? Sen mi sayıyorsun?
Kırmızı oynuyorum.
Sayıyor, Ezgi sayıyor.
Altı.
Neredesin? Sobe, sobe, sobe. Sessiz ol, bağırma, sessiz ol. Hadi gel. Bakalım bizi bulacak mı? Otur sen buraya, otur. Otur, otur. Bakalım. Ay buldu bizi, buldu, buldu. <laughs> Buldu bizi ya. Of ya. Buldu bizi. Ege. Hadi ben, bu sefer ben sayıyorum, siz saklanıyorsunuz.
Anne çarpışıyor oynayalım.
Ne oynayalım?
Yakalamayı.
Yakalayayım mı seni? İkinizi yakalayacağım ben. Ezgi oradan girme. Ezgi orası değil, orası değil, orası değil. Hayır, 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 orası değil. Hadi gel bu tarafa doğru gidelim. Şu tarafa doğru gidelim hadi, şu tarafa doğru. Yakalayacağım ben sizi. Gel gel, burası burası. Babam burada ama. Ezgi, Ezgi kalsın orada. Ezgi orada kalsın. Gel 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 gel. Tamam gel. Ezgi orada kalsın. Sen kal burada. Ezgi yakaladım. Ezgi yakaladım Ezgi'yi. Babayı bul, babayı.
Babayı bulalım mı? Hadi gel. Gel gel burada burada. Gel gel burada baba. Hadi arkadaşlar veda edelim o zaman.
Ama ya hayır. Bir tane çok çok çok.
Arkadaşlar. Çok mu oynayalım? Ege arkadaşlara veda edelim mi? Hadi veda edelim arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.